Şu kızlara da diyor ki sizi diyor biri alıp hapse atsa diyor.
Meyra korkuyor.
Meyra sen de bakmak ister misin?
Hoşunuza gider mi? Onları oraya hapsetmiş.
Korkuyor, korkuyor.
Bir akıl veriyor.
Meyra alamıyor.
Ama kendi de şişeye koyuyor.
Amşin sen dokunmak ister misin bebeğim?
Siz de korkuyordunuz. O zaman böcekleri neden korkuyor?
Bu çocukta psikopatlık var ben size söyleyeyim. <laughs> Vallahi bak ruhunda psikopatlık var.
Ben korkmuyorum.
Ben dokunabilir miyim? Ben biraz korkuyorum da yüzleşmek istiyorum.
Bak bak ben nasıl ölüyorum.
Aa Meyra'nın kafasına bakın Meyra'nın kafasına.
Uğur böceği var
Aa Uğur böceği
Hocam
Meyra'nın
var.
baksana.
kafasında da.
Meyra. tamam bir saniye.
Ya şey düşmüş şey.
Uğur böceğiymiş. Aşkım bak burada.
Uğur böceği aşkım.
Tamam al.
Hadi Uğur böceği nerede?
Tamam.
Almış onu yakalamış mı?
Ben yakalayıp verdim.
Gel buraya koyalım gel.
Yemin ederim bu çocuk psikopat.
İnşallah değildir.
Çıkar onun içinden uçar gider.
Gel lan. Ya yerler ya yemezler bilmiyorum. Benim öyle limon sıktı.
Kendi mi yakalamış?
Abo!
Çok güçlü onlar.
Ne kadar güçlü alamadım
Tabii
Tabii.
elimle.
çok güçlü onlar.
İki bacağından birden tutup böyle çekmen lazım.
Zıplayacak şimdi.
Şaka.
Hı hı.
Bir dakika.
İşte.
Ay korktum.
Gel
Oha çocuk tepki bile vermedi. Ben, ben çığlık atıyorum çocuk tepki vermiyor.
Evet yok.
Bakayım. Nerede?
Baba bak ben de ev. Bak.
Aferin aşkım ya.
Hiç korkmuyorum gel bakayım buraya.
Ben onu arıyordum biliyor musun? Meğerse senin kafana çıkmış.
Ya böyle şaka yok ya. Bak başka var mı?
Ama hep teyzesi ona böyle dokunmayı öğretti hayvanlara.
Çok harika bir şey.
Başka var mı?
Geçen yılana
Abla başka
Korkmaması falan.
dokundular ya.
Tabii.
Aynen onu da gördüm ya.
Abla.
İpek de hep köydeyken ben tek tek yakalayıp
Abla.
İpek de korkmuyormuş. Ona da çok şaşırdım.
He, hep o
Abla.
Vallahi helal olsun.
yakalayıp veriyordu küçükken.
Abla.
Gitti.
Aşkım.
Başka var mı?
Yok aşkım bir tane. Sadece onu da aldık biz zaten.
Çiki.
Çok yedim ya.
Alp Meyra'ya kertenkele yakalamadın mı? Amcasını falan yakalayacaktın ya.
Bak kurt böceği. Gitti. Ne? Bak kurt böceği. Şuraya bak. Seraya doğru gitti.
Vereyim sana da bir tane Uğur böceği. İster misin Alp?
Artık bu uy böceği değil, kurt böceği.
Kurt böceği.
Baba baba bunu da götürelim mi?
Götürelim bebeğim.
Yes. Çok tatlı.
Diyor ben sana.
Ben ben bunu da götürürüm.
Bayılıyorum ama ya.
Bir tane şişe
Bayılıyorum ya.
Arkadaki boruya dikkat edin.
Ama dikkat et sıçıyor.
Düşmesin.
Şişe bulalım da.
Geri geri gidiyor.
Bir yer şişe bulalım da. Ya siz pislikten neden utanmıyorsunuz ya? Ay çok tatlısın sen. Ben içine girme.
Siz pislikten neden utanmıyorsunuz?
Hani pislik yok. Burası bahçe.
Üstünde salyangoz var.
E tamam sen salyangozları topluyorsun hep. Kendin koyuyorsun şişeye.
Onlar arkadaşlar.
Gel.
Bak onlar ne kadar güzel yuva yapmışlar ona.
Gel şişe.
Hapsetmemişler, yuva yapmışlar.
Gel.
Sen hapsediyorsun.
Şişe bulalım bir.
Bak hala şişe diyorsun.
Meyra istersen koy aşkım onu oraya yuvasını.
Hayır getirelim.
Şimdi gideceğiz.
Tamam.
Şimdi şeye gideceğiz, sahile gideceğiz.
Götürelim bunu.
Tamam.
İstanbul'u yakalayacağız.
Onu elinde tut ama.
Tamam.
Bir tane alayım sana.
İki tane. Ben bunu götürüyorum.
Tamam.
İki tane
Elinde tut ama.
Bir tane alabilir miyiz içinden?
al bana. Evet.
Teşekkür ederiz.
İki tane alalım.
Bir tane yeter teyzeciğim. Al.
İki tane alalım, iki tane.
Gel.
Aa,
İki tanesi kaybolur üzerinde bakamazsın. Bir tanesine anca bakabilirsin.
çok tatlı.
Bak Meyra'nın da elinde. Sizi minik uğur böcekleri sizi.
Ya çok.